Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft çekeceğiz. Yanımda Burak var. Merhaba Burak.
Merhaba. Nasılsın çocuk?
<laughs> Arkadaşlar biz ee, demin video çekiyorduk, yanlışlıkla durdurduk.
<laughs>
Bu yüzden şey yapmadık. En baştan başlamaya gerek duymadım çünkü o kadar da şey yapmış değildim.
elli yedi tane bende odun var. Bir tane de meşe ağacı var.
O Burak'a odunu verdim. Meşale mi var?
Meşe ağacı var. Bir de ip, ip var iki tane.
Aa bak, ma- beyaz mantar da gördüm. Hmm, lan.
Çok bir şey yapma. Ne oldu?
Mantar çorbamızı yapacağız da. Abi sıkıntımız var.
Ne oldu?
Abi ben açlıktan öleceğim.
Ciddi misin?
Harbi.
Domuz eti ye, domuz eti.
Seni beklerken.
Sen neredesin abi ya?
Aa, mantar kesiyorum.
Şurada mantar ağacı var diyeceğim de orada. Aa, seni gördüm.
Ben de.
İnek var.
Tak. Seni göremiyorum lan.
Ben seni gördüm.
Demin gördüm.
Göremiyor musun?
Göremiyorum.
Ben seni gördüm valla.
Mantardan bol ne var?
Aa, mağara buldum.
Hemen yerleşiriz hiç ya.
Kömür var. Hadi evi yapmaya başlayalım. Ben de altmış beş tane
Bir dakika, ben evimin reisi benim.
altmış beş tane şey var.
Sen benim oğlumsun.
Oha, zombi var.
Yemedim yedirdim. İçmedim içtirdim.
Ben domuz öldürdüm.
Abi koşamıyorum. Herkes.
O kadar mı açsın?
Evet.
Neredesin? Ha?
Bir kalbim kaldı. Ay bir kalp diyorum ya. Bir tane şey kaldı yemek.
Yuh, adam beni yaktı resmen ya. Lan ölmüyor lan bu.
Hadi geber geber geber. Lanet olsun, gebersene.
Abi ölüyorum lan resmen. Zombiye dalayım mı?
Ah bir de bana baksan. Lan açlıktan canım gidiyor.
Bana doğru koy.
Tamam, inek eti yedim.
Geldim geldim. Al al.
Yine, lan yavaş inek eti yedim.
Oo, bir kalbim var. Adam daldı bana, biliyor musun zombi?
Thank you very much.
Mağaradan çıktı.
Gel lan buraya. Korkak.
Ağacı nereye yapıyoruz? Hemen aşağımızda mağara var.
Oraya mı girsek?
Orada adam, zombi var.
Allah indiririz biz. Nerede o?
Vallahi bana bir vurdu, öldürdü. Bir canım kaldı.
Bekle. Ben şey yapayım.
Şuradan yiyeyim ben şunu ya.
Bekle.
Çiğ yemek yok.
Üretim masası var mı? Yaptın mı? Ben yaptım.
Nerede yaptın?
Allah şöyle koydum.
İlk başladığımız yerin orada mı?
Şöyle koy. Valla bir tepeye yaptım valla.
Şurası mı?
Hayır, hayır, hayır. Başka yapma.
Işınlanayım mı? T P.
Hayır lan, ben seni görüyorum.
Nerede? Şuraya mı? Nasıl, ben de seni gördüm.
Abi şey yapalım ya. Taş. Taş. Dört tane taş lazım.
Aş aşağıda var.
Nerede lan?
Mağara oğlum aşağımız.
Ha, mağaraya gireyim de gebereyim değil mi? Aa, şeyim var.
Abi ben yemek yiyeceğim ya.
Nerede mağara lan?
Oğlum şurada işte, gel. Neredesin sen?
Arkandayım.
T aşağımız işte.
Allah!
Gördün mü mağarayı?
Gördüm.
Benim bir kalbim var, gidemiyorum. Daha demin adam vardı orada.
Yemek veririm. Dur, kılıç yapacağım ben. Geberteceğiz.
Bende var mı? Ay bana da yapıyor mu?
Bende var mı?
<laughs> Tövbe tövbe.
<laughs>
Dibim giriyorum ben.
Seninki de soru mu? Ben neden dört tane istemiş olabilirim? Al şunu.
Tamam. Abi benim yemeğe ihtiyacım var. Şey, bir de taş topla ki şey yapalım. Güneyt. Fırında yemeklerimizi pişirelim.
Ben buraya her şeyimi koydum.
Ben yemekleri piş- şey fırın yapalım. Yemekleri pişirelim. Sen al oradan yemekleri. Ben de buradan yemekleri alıyorum. Sen taşları al.
Sen yemekleri yap, ben taşları indireyim. Sonra beraber mağaraya yerleşiriz.
Mağaraya mı yerleşiriz?
Bir...
Mağarada adamlar oluyor vallahi.
Tamam o zaman yerleşmiş. Fırın yapalım.
Üstünü kapatırız mağaranın. Biz girerken kapı koyarız lan mağaraya.
Kırıyorlar kapıyı ya. Demir kapı koyarız. Bu için demir lazım çünkü. Demir, demir, demir. <clears throat> Aa, şey buldum la. Bal kabağı. Lan.
Ne oldu?
Bal kabağını giyecektim de. Ya giyme ya. <laughs> Ay.
Yemek var mı sende?
He?
Şey yap, çabuk yap. Benim karnım aç.
Ocak yaptım.
Yaptı mı?
Yaptım.
Şunları pişirtireyim.
Bir dakika arkadaşlar, durduracağım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, bir dakika, bir dakika. Tahtalar nerede?
Bende. Al.
Dönüştür onları.
Al sen dönüştür.
Lan.
Dur hepsini atayım bekle.
Hayda. Hepsini de bana yüklüyor. Al lan bunları.
Ne yapacağım? Hemen küçük bir ev yapayım, sana geldim. Yarısını at.
Ben yaparım. Thank you very much.
Abi ben yemek yiyeceğim ya. Pişmiş tavuk yiyeyim ben.
Bu bile yetmedi de hadi neyse.
<laughs>
<laughs> Şey ciddiyim oğlum ya. Çok açım.
Bu kadar bir ev yeter herhalde.
Yeter yeter, üstünü kapat mis gibi. Oh kokusu bile güzel. Oğlum buraya aa, kapı. Düşen ooo.
Abi iskelet var, iskelet iskelet.
Hani nerede?
Esselamun aleyküm merhabalar.
Uf gördüm. Çabuk yap oğlum.
Abi barışçılan mı alsak? Gebereceğiz.
Bırak bırak.
Sen beni koru. Kılıç verdim ben sana.
Oğlum benim de bir kalbim var. Bir, bir.
Abi şey yap o zaman, yatak yap da yatalım.
Aynen.
Yataklar, yünleri şeye koydum.
At.
Yünler sandıkta.
Tamam at.
Neyleri?
Odun.
Oğlum sana verdim ya odun.
Oğlum ben, sen kendini aldın.
Geri mi aldım ben?
Evet.
Al şunlardan yap. Bu ne lan? Bunu ben mi yaptım?
Evet sen yaptın. Senin baş...
Balta var mı?
Hayır.
Kırıldı mı ya? Üstünden çık oğlum.
Hemen yat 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 yat. Şuraya bir tane. Şuraya da bir tane. <laughs> Hadi yat.
Ay benim oldu. <laughs> Hayallerim şimdi odamda. Reklama bak.
Lan ya abi.
Abi hazır mısın?
<clears throat> Neye? Benim...
Coşku ve eğlenceye.
Ben hemen yemek topluyorum.
Bekle.
Oo Enderman var. Aman tanrım diyeyim.
Öldürelim mi?
Hayır be.
Ender Pearl gelir. Aha.
Bir kalbim var hala. İki kalp oldu.
Bekle lan.
İki buçuk.
Yatağımdan alacağım onu. Alacağım. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız.
Ben ortalığa bakacağım.
Bundan iki tane yapacaktım. Yanlış yaptım.
Abi koyundan başka bir şey yok. Diğerlerinde de koyun hiç olmaz.
Abi ben şöyle yapacağım. Bunları böyle koy.
Evin üstü açık mı kalacak?
Yapacağım onları.
Şurası neresi? Aa, alt.
Düğme yapayım ki zombiler giremesin. Kırarsa kapıyı da anlatırız herhalde.
Oğlum iskeletler hala duruyor lan. Neyin kafası? Şu iki kafası abi.
Tamam çalışıyor. Şuna.
Şöyle.
Ulan koyundan da et gelseydi çok pis olurdu.
O <clears throat> sekiz sekizde.
bir yedi nokta ikideyiz arkadaşlar.
Dur ben şunu şöyle yapacağım. Odun var mı? Odun yok. Boş ver o zaman. Ne yapacaktım ben ya? Heh, şöyle. Bunu kıracağız ama. Daha konforlu olsun. Şimdi baştan başlama gerek var.
Aha bir maden buldum lan. O kadar gizemli ki içinde şey var.
Ne?
Mantar. Başka da bir şey.
Gizemli mi oluyor şimdi bu?
Bir de kömür var.
Kömür. <laughs> Kömürleri al.
Neyle alayım? Elle.
Aa, ben sana kazma yapmadım değil mi?
Yapmadım. Benim kar.
Çünkü sen tabi kazma olduğu için kazma yapmamışsındır. <laughs> Kazma gerek var. Şöyle.
Eh be, kaldım burada duruyorum öyle. T P.
Abi senin yatağı kırdım ben.
Neden?
Canım istedi. Geri koydum.
Bir daha oraya, orada doğmayacağım biliyorsun değil mi ölsem şu an? Farklı bir yerde doğacağım.
Kırdım tekrar koydum ama.
E şimdi uyumam gerek.
Tepelenirsin, bir şey olmaz. Al lan sana baltanı vereyim ben. Sen kendine kazma yap. Abi ben de açım sayılır bir kısmı. Şu kadar odun yeter. Oh. Şöyle gir şuna. Lan. Bunu buraya koy. Şuna şöyle. Lan.
Sana geldi.
Oğlum tahtadan neden yapıyor?
Taşma var.
Var da taş kazarım ben, söylesene ya.
Bir.
Her neyse onu kırmadan şey yapma. Meşale yaptım ben. Dört tane. Evimin dört bir yanına koyacağım. Evin dört bir yanına meşale koydum. Stick, stick, stick. Hop, şunu al. Hatta bunu geri koy. Bunun birkaçını al. Bunu hepsini al. Şöyle. Dört, sekiz yap.
iki sekiz tane sekiz tane şey aldım. sekiz tane meşale var. Ben geçemiyorum. Ben avlanmaya gidiyorum. Af. Kim var lan orada? Şöyle yapayım da doğmasınlar zombiler. Karanlık yok gibi geliyor. Burada doğar. Aa, karşıda bir tane daha varmış. Boş ver, ben şu an oraya girmeyeyim, canım da az. Ben uzak diyarlara gidiyorum Burak. Neden gidiyorum ki? <laughs> Mantar çorbası yapacağım. Mantar çorbası yapayım. Gitmiyorum. Lan artık koşamıyorum. Bunu al, bunu al ve bunu al. Şu. Heh. Şöyle koy. Lan dört tane dört tane nereye yetecek? Şöyle koy. Dört tane daha. Bu kadar da mantarı son. Abi. Uh. Şimdi şöyle alayım. Şöyle oh. Kaç tane mantar çorbası yaptım ama ya. Hemen mantar çorbası içmem lazım. Şimdi şöyle yer değiştir, bunu iç. Düzenli ver.
Uzak diyarlara giderken ben. Ben uzak diyarlara gidiyorum.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun?
Gezin.
Ya da madene gideyim ben ya. Maden keşfedeyim.
Ben altmış tane kırık taş aldım.
Ay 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 ay. Ya da ben şey yapayım. Sen maden işçiliğinde çalış. Ben.
Ağaç mı keseceğim?
He?
Ağaç mı keseceğim?
He. Ya bunu kesmeyeyim. Ağaç dikerim. Çiftçi ben. Ay bir tane mod var ya, şöyle ağacın köküne vuruyorsun, bir daha hepsini yiyor. Süper bir şey ya. Keşke olsa sonra hepsini almıştım. Şöyle. Ay, ağaç kazmak da ne sıkıcıymış. Her şey yettiği kadar. Gri için. Sıkıcı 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 sıkıcı. Şöyle kıralım, kıralım. Şöyle gelelim. Evimizi yaptık. Oy, evimiz rahat. Şunları teker teker dikeyim.
Buraya yerleşelim mi lan?
Nereye?
Benim kazdığım yer.
Neredesin ki sen?
Mağara. Bak. Dışarı çıkıyorum bekle.
Göremiyorum.
Gördün mü? Bak arkandayım. De. Sağ bak sağ.
Heh, sağ mı sola?
Lan çık ya Allah.
Lan lan dur dur dur.
Ah be Cüneyt.
<laughs>
Ya.
Lan öleceğim bak, yarım kalbim kaldı.
Tamam oğlum.
Tamam hadi öldür, ben orada doğarım. Geliyorum. Sen kazmaya devam et. Eşyalarımı alırım ha. Neredeydi o? Buradaydı. Çıplak ben. Geliyorum ha. Hop.
Oo demir. Çık oğlum çık. Demir değil mi lan bu?
Ben bu bölüme şey adı veririm. Maden evi. Demir lan.
Demir demir. Ben saldık mı? Lan ben de burası ne kadar bereketsiz diyordum. Allah'ım ya.
Ah, Sanslı'ya geldik bak.
Şeyi alsana. Eşyaları istersen al.
Alacağım. Bölümün adını ne koyacağım? Ne düşünüyorum onu. Ah, çok ışıksız. Abi kör kaldım. Abi körüm. Abi bir şey görmüyorum. Abi şey var mı? Ay şimdi bakayım. Bunu kır. Bunu kır. Oh. Hava aldım be. Dünya varmış. Ah zombi zombi. Lan gel buraya lan. Kaçma. Abi buraları tehlikeli burası, gel.
Oğlum gel be.
Yatakları alıyorum, oraya götürüyorum hemen. Orada.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Neredesin lan sen? Oo zombi. Oo vurdu lan.
Ben ne diyorum Allah aşkına?
Ah geber.
Ah ben
Öldün mü? Neredesin oğlum sen?
arkandayım.
Heh. Bu yolu neden böyle yaptın oğlum?
Oradan nasıl çıkacağız?
Nereden?
O yoldan. Ne yaptın oğlum buraya?
Toprak koyarak orası yatak odamız. Nasıl fikir?
Yat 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 yat. Yatamıyorum. Heh, yattım. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, daha çok videolar için beğenin ve paylaşın.
Burası böyle kalsın.
Ee, iyi olmuştur inşallah arkadaşlar. İyi günler.